Evet, bugün yine Türkiye gündeminden bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Son 2 yıldır Türkiye gündeminde neler neler gördük. Birlikte çok fazla acı olayı konuştuk. Birlikte çok fazla acı olayı dilimiz döndüğünce paylaşmaya çalıştık. Ama bu seferki bambaşka. Bu seferki hakkında gerçekten ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Normal şartlarda ertesi günün videosunu belirlemek cidden Türkiye şartlarında hiç de zor olmuyor. Ama bu video bir hayli zor. Bu videoda konuşacağımız konuya sosyal medyada ilk denk geldiğimde gerçekten moralim inanılmaz bozuldu. Ne diyeceğimi bilemedim, üzüldüm, kahroldum. İnsanların yorumlarını okudum. Tabii ki herkes benzer duyguları paylaşıyordu. Ama günün sonunda bir gerçekle yüzleştim. Hayat gerçekten çok acımasız. Kendimizi gündelik hayatın akışına kaptırdığımızda çok şey anlatıyoruz. Ekonomi çok kötü, insanlık nereye gidiyor, burada bu olmuş, şurada şu olmuş vesaire vesaire. Ama arada sırada böyle bazı olaylar gündeme geliyor ki gündeme gelmeyen de bir sürü bu tarz olay olduğunu biliyoruz. İnsanlık bir yere gidiyor'yu falan konuşturtmuyor. Düpedüz insanlık bitmiş dedirtiyor. Sonrasında şahsen ben bir içsel hesaplaşmaya giriyorum. Acaba diyorum bunda bizim ne kadarlık bir payımız var? Daha önce buna benzer birkaç video daha çekmiştim. Bu ifadeyi de kullanmıştım. Bazı insanlar da bana yorumlarda kızmışlardı. Ya ne alakası var, biz ne yapabiliriz öyle böyle diye. Şimdi işimize gelince çok güzel bir şekilde anlatıyoruz. Çürüme, çürüme, o çürüyor, bu çürüyor, biz toplum olarak çürüyoruz vesaire diye. Ya işimize geldiğimiz zaman bu çürümeyi kullanıyoruz da gerçekten buraya dokunan, burayı etkileyen, gözlerde bir yaş bırakan olayla karşılaştığımızda hiç bu sorumluluğu almıyoruz. Bilmiyorum, belki bana kızanlar haklıdır, belki ben haklıyımdır. Ama biraz sonra izleyeceğiniz görüntülerde toplumun tamamının hiçbir şekilde sorumluluğu olmadığına ben buradan inanmıyorum. Ya da şöyle söyleyeyim, buram tam olarak rahat değil. Belki bir şeyler yapabilirdim, belki yapamazdım. Ama ben dahi sorumluluk hissediyorum. Girişi bu kadar uzattım çünkü konuyu konuşasım yok ama mecburen konuşacağız. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu Ankara'da gerçekleşen acı olayı bir beraber konuşalım. Ankara'da Adnan isminde bir kardeşimiz var arkadaşlar. Kendisi henüz 11'inde. Adnan özel bir birey. Babası Adnan küçük yaştayken vefat ediyor. Akabinde iddialara göre annesi başka bir adamla evlenip Adnan'ı terk ediyor. Haliyle ne oluyor? Adnan da kalan akrabalarıyla beraber bakıma muhtaç bir şekilde yaşamak durumunda kalıyor. Peki böyle bir durumda sen ne yapardın, ben ne yapardım? Buralara girmek zorundayız bu videoda. Çünkü buralara girmezsek çok daha sert konuşmamız gerekir. En azından böyle bir alver yapalım falan bir şekilde yumuşatmaya çalışalım konuyu. Sık sık başlarım bu şekilde cümleye, zira haddime değil başkası adına konuşmak. Kendi adıma konuşacağım. Böyle bir durumda kalsam o Adnan benim göz bebeğim olur. Kendim yemem ona yediririm, kendime bakmam ona bakarım. Ama bu benim olaya bakış tarzım. Seninki farklı olabilir, o farklı olabilir, bu farklı olabilir ki belli ki farklı. İddialara göre amcası ve amcasının ailesi tarafından bakıma muhtaç bir şekilde onlarla yaşamına devam eden Adnan, amcası tarafından güvercinlerini beslediği kata yerleştiriliyor. Yere bir battaniye Atılıyor. Adnan onun üstüne yatırılıyor. Üstüne de bir battaniye veriliyor. Yerleştirildiği yerin bir penceresi dahi yok. Muşambayla falan açıklıkları örtmüşler. Adnan'ın yanına gidildiğinde Adnan'ın yanında bir metal bardak var. Hatta orada hapishane bardağı benzetmesi yapılıyor videoda. Yine aynı şekilde poşetin içerisinde bir ekmek var. Ve bakın en başta da söyledim, Adnan özel bir birey. Anladığım kadarıyla ayakları doğuştan tutmuyor. Kendini ne kadar ifade edebiliyor emin olun bilmiyorum. Bir videoyla anlayabileceğimiz bir durum değil. Ama ihtiyaçlarını karşılayamayan bir kardeşimiz Adnan. Hayırsever abimiz videoda soruyor ona. Diyor ki tuvaletini nereye yapıyorsun? Bez cevabını veriyor. Bakın betimlemek, anlatmak hakikaten çok zor. Normal şartlarda yemin ederim ki ben bu konuyu işlemezdim. Ama ve lakin bu videoyu kimlerin izlediğini bilmiyoruz. Birkaç olayda böyle kulağıma bir şeyler geldi. Onun hatırına çekiyorum bu videoyu. Belki aranızdan birileri Adnan'a yardımcı olur. Daha güzel bir gelecek sunar ya da daha güzel bir gelecek sunulmasına vesile olur diye bu olayın duyulmasını istiyorum. Ki zaten şöyle yapalım. Gelin şu videoyu bir beraber izleyelim. Akabinde devam edelim. Fakat Adnan'ın gözüktüğü yerleri ben blurlamayı daha uygun buluyorum. Zira onu nasıl bir geleceğin beklediğini bilmiyoruz. Onun nasıl bir psikolojide olacağını da bilmiyoruz. Her şeye rağmen onun yüzü gözüksün istemiyorum. O yüzden oldukça sansürleyeceğim, oldukça blurlayacağım. İsteyenler gidip sosyal medyadan büyük ihtimalle zaten rahatlıkla bu videoyu bulurlar. Gelin videoyu bir izleyelim, akabinde devam edelim.
Dedim. Bak bak
Bu çocuk burada yaşıyor kuşlarla. Annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bu gariban.
Son Ankara
Evet. Evet, ben Ankara
mi?
Yasin.
İşten.
Tamam. Çok yer gördük ama bu herhalde en kötüsünden, en kötülerinden biri. Adnan'ın babası yok. Annesi de başka biriyle evlendi. Doğru mu?
Evet, başka biriyle evlendi.
Adnan'ın ayakları tutmuyor mu?
Tutmuyor. Belden aşağısı tutmuyor.
E şimdi baba yok. Anne hocaya kaçtı yani gitti.
Evet, gitti.
Buraya bakan amcası mı?
Amcası, yengesi sözde işte bakmadıkları için ben size ihbarda bulundum.
Amcası da buraya mı attı?
Buraya, amcası da yan tarafta oturuyor.
Burada nasıl oluyor?
7 senedir dedi böyle dedi, ben dedi. Ben de bak.
Pencere, şimdi pencere şuraya bir örtü yapmışlar, o da yırtık. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Burası Ankara.
Evet.
Ankara'nın göbeğinde Adnan'ın yaşadığı şartlar.
İstanbul'dan geldim.
Her gece buraya atıyor.
Ne oğlum?
İstanbul'da.
İstanbul'dan? İstanbul'dan geldiğimi nereden biliyorsun?
Adnan'ı burada bırakamayız. Adnan'ı bugün olsun burada bırakamayız. Temiz bir yatağı, temiz bir evi olsun. Şimdilik bir yere alalım. Hemen sosyal hizmetlerle görüşelim. Aile sosyal hizmetlerle görüşelim. Adnan'ı bakım evine. Tuvaletine nasıl gidiyorsun Adnan?
Tuvalet beş kullanıyorum. Beş kullanıyorum. Beş kullanıyorum.
Yani bir zindanda şey yaparlar ya, zindanda gibi. Bir demir bardakta su, bir de ekmek. Şu şekilde. Yani güvercin buradaki güvercini besler gibi.
Evet, izlediğiniz bu video sizlere ne düşündürdü, ne hissettirdi emin olun hiçbir fikrim yok. Fakat ben izlediğimden beri hiç normal falan değilim. Şimdi bir insan yeğenine bunu nasıl yapar, Adnan'a bunu nasıl yapar, böyle bir çocuğa bunu nasıl yapar falan diye edebiyatlara girmeyeceğim. Vallahi girmeyeceğim çünkü hiç enerji bırakmadı. Şaşırmıyorum artık, şaşırmıyorum. Vicdansızlığa da şaşırmıyorum, kalpsizliğe de şaşırmıyorum. İnsanların acımamasına da şaşırmıyorum, üzülmemesine de şaşırmıyorum. Bir insan hakkında en iyi şeyi düşünmemesine de şaşırmıyorum. Sadece şuna üzülüyorum. Bu olay Ankara'da oluyor, bu olay Türkiye'de oluyor, bu olay 2025 yılında oluyor ve şayet bu hayırsever abimiz Adnan'ın yanına gitmese Adnan'ın geleceği acaba nasıl olurdu ya da olur muydu sorusundaki korku beni endişelendiriyor. Ülkemizde bir şeyler oluyor. Bakın uzaklarda olmuyor, yanı başımızda oluyor. Ben bugün sıcacık evimde rahat ve konforlu bir şekilde sizlerle bu sohbeti gerçekleştirebiliyorum. Siz muhtemelen bu videoyu sıcacık evinizde, sıcacık yatağınızda, belki koltuğunuzda rahatlıkla izliyorsunuz. Evet, hepimizin maddi durumları çok farklı ama en azından bunu izleyecek kadar konforlusunuz. Ama yanı başımızda, yanı evimizde kim ne yaşıyor bilmiyoruz. Artık gerçekten birbirimizden bir haberiz. Vallahi kızmıyorum. Boş edebiyatta parçalama peşinde değilim. Dünya değişti evet. İnsanlar kendi içlerine kapandılar evet. Herkesin derdi kendine yetiyor evet. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama işte bu ve buna benzer olaylarda yüzümüze tokat gibi çarpıyor mu? Çarpıyor. Ne diyeyim ki abi, ne diyeyim? Bu görüntüye ben ne diyeyim? Bu görüntüyü ben nasıl yorumlayayım? Kolaya kaçabilirdim. Amcaya verip veriştirirdim. Ona verip veriştirirdim. Bu nasıl iş derdim. Hepsi olur. Yani yapacaklar da zaten muhtemelen bu görüntü yayılırsa. Ben bugün bu açıdan bakmak istemedim. Amcanın yaptığı kötü mü? Çok kötü. Kabul edilebilir mi? Asla. Bence büyük bir insanlık suçu. Büyük bir vicdansızlık. Ama oluyor bunlar. Oluyor yani. Bir kişinin üzerinden bütün herkesin günahını çıkartmayı okeylemiyorum ben bugün. Bu vicdansızlıksa, bu kalpsizlikse, bu sevgisizlikse yemin ederim 100 milyonsak içimizde milyonlarca var böylesi. Nasıl tekrardan birbirimizi sevmeyi öğreniriz? Nasıl tekrardan vicdanlı bir toplum oluruz? Nasıl tekrardan hoşgörümüz artar? Hiçbir fikrim yok. Ben bu konularda kültürlü, bilgili, araştırmış bir insan değilim. Ama gerçekten bir inşa lazım tekrardan. Çok değerimizi kaybettik. Bunu söylerken de böyle klasik kulağınıza hep çalınan işte biz milliyetçilik duygumuzu kaybettik vesaire gibisinden söylemiyorum. Ben daha insani duygulardan yaklaşıyorum. Bakın yemin ederim ben çocukken biz daha vicdanlı bir toplumduk. Yok muydu aramızda çürük elmalar? Elbette vardı ama bu kadar değildi. Yok muydu aramızda sevgisiz insanlar? Tabii ki vardı. İnsanlık tarihi boyunca vardı zaten onlar. Ama sayıları kaç taneydi? Çok kötüyüz. Gerçekten Çok kötüyüz ve gün geçtikçe daha da kötüye gidiyoruz. Bizim kendimize gelmemiz lazım. Bu tarz durumlarda böyle olmayı başarabilmemiz lazım tekrardan. Adnan'ın durumunu ihbar eden komşusu olmasa, oraya giden o hayırsever abi olmasa, Adnan'ın sonu ne olurdu sorusu beni allak bullak ediyor. Ve daha çok allak bullak edeni söyleyeyim. Belki yan evimde de böyle bir durum var. Ya biz nasıl bu kadar sevgisiz, nasıl bu kadar kalpsiz, nasıl bu kadar vicdansız bir toplum olduk vallahi bilmiyorum ama aşırı derecede korkuyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Zaten az önce de söyledim. Bu videoyu tamamen destek amacıyla çekiyorum. Kimlerin izlediğini bilmiyoruz. Belki aranızda çok çok hayırsever insanlar vardır. Belki onlardan biri Adnan'a güzel bir gelecek sunmak adına yardımcı olmak ister, yol açmak ister veya bir şekilde katkı sağlar. Bu olay duyulsun, bu kardeşimiz görülsün, bu kardeşimizin farkına varılsın diye bugün karşınızda oldum. Sürçülisan etmiş olabilirim. Bazı noktalarda mantıklı cümleler kuramamış olabilirim. Belki bazı noktalarda hatalı da olmuş olabilirim. Affola arkadaşlar bu videoluk. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer başımıza bir şey gelmezse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.